Sonsuz Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi serverınızı Minecraft'ta kendi serverınızı nasıl kurursunuz onu size göstereceğim arkadaşlar. Hatırlarsınız zaten demiştim, kendi serverınızı nasıl kurmayı öğrenirsem eğer size de göstereceğim demiştim. İşte bugün o sözümü tutuyorum arkadaşlar. Şunları bir şöyle bir silelim. Evet arkadaşlar, ilk başta bu şu gördüğünüz gibi Minecraft 1.7.2 server indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu indirmek için de ne yapmanız gerekir size bunu söyleyeyim arkadaşlar. İlk başta Google'a giriyorsunuz. Zaten ben orada linki size veririm arkadaşlar. Şunu bir çıkaralım. Evet. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Biraz benim internetim yavaş arkadaşlar. O yüzden yani. Evet arkadaşlar, Google'a burada şöyle giriyorsunuz. Hadi be, gel artık. Heh. Buraya Minecraft 1.7.2 server indir diyeceksiniz arkadaşlar. İndir diyorsunuz arkadaşlar. Minecraft 1.7.2 server indir diyorsunuz arkadaşlar burada, neyse. Buraya basalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi direkt ilk siteye tıklayın zaten. Ben de zaten ilk sitenin linkini size vereceğim arkadaşlar. Neyse, hadi buraya giriyoruz böyle arkadaşlar. Girdik. Burada arkadaşlar önünüze böyle bir şey çıkacak. Siz hiçbir şey yapmadan girdiğiniz gibi arkadaşlar burada alakasız şeyler var, yorumlar falan filan. Sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi, durun arkadaşlar bir. Şurada arkadaşlar görüyorsunuzdur umarım. Şöyle bir şey var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 1.7 exe Minecraft Server 1.7.2 exe var arkadaşlar. Bunun üstüne basmanız yeterli oluyor. Burada iniyor arkadaşlar. Bu kadarla kalmıyor arkadaşlar. Burada inen şeyi alıyorsunuz ve buraya sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya sürüklüyorsunuz. Bir dakika, şunu ayarlamam gerekiyor. Video diyorum. Fare imajını göster. Fare efektini. Fare imajını göster diyorum. Ha, evet arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şu şeyi indiriyorsunuz arkadaşlar ve buraya geliyor. Buradan sürükleyip arkadaşlar buraya atıyorsunuz. Zaten bu gelecek direkt böyle. Bildiğiniz gibi bu gelecek. Zaten ben linkini atacağım size arkadaşlar. Şunu bir kapatalım şöyle. Kapattık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu geldi böyle. Şuraya hemen yeni bir klasör açıyorsunuz arkadaşlar. Bunun adı mesela Minecraft Server dedim. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Neyse, Minecraft server buraya atıyoruz arkadaşlar. Şu indirdiğiniz dosyayı atıyorsunuz yeni klasör arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunun üstüne iki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Hamachi'yi indirmeniz gerekiyor. Hamachi'nin de linkini verebilirim arkadaşlar. Gezginlerden zaten direkt indirebilirsiniz. Google'a yazın. Zaten onun kurulumu falan kolay olduğu için neyse. İşte buraya geldiğinizde arkadaşlar buna iki kere üstüne iki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. İki kere tıkladınız değil mi arkadaşlar? Bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi o kuruyor. Gördüğünüz gibi dosyaları getiriyor. Önünüze logs dosyası geldi. Şimdi buraya bayağı bir dosya gelmesi lazım. Şöyle şöyle bir bakıyoruz. Server dosyası geldi. Evet. Biraz daha gelmesi lazım. Evet geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya geldi. Sonra arkadaşlar bunu kapatın. Bu zaten önemli bir şey değil o kadar yani. Bunu kapatmanız gerekiyor. Şöyle kapattınız değil mi arkadaşlar? Burada server diye bir şey var. Gördüğünüz gibi burada server diye bir şey var. Hiçbir şeye ellemeden arkadaşlar server'a tıklıyorsunuz. Server'a tıkladığınız zaman şöyle tam ekran yapayım da siz daha rahat görün. Şöyle arkadaşlar en alttan başlamak istiyorum. Server şeyi ne olsun arkadaşlar? Buraya kendi oyundaki isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonsuz oyuncu. Sonsuz oyuncu yazdım arkadaşlar ben buraya. Sonsuz oyuncu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Bunu da boş verin. Bunu da boş verin arkadaşlar. Burada kaç kişi olsun bunu istiyorsunuz arkadaşlar. Ben burada bunu 15 yapmak istiyorum. Burada game mode 0 arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Kaç olsun istiyorsanız bunu yapın. Ben 2 yapmak istiyorum. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Bu TRUE işte. TRUE'yi siliyorsunuz arkadaşlar PvP'yi. Onun yerine bekle. Heh. Flase. Flase yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani flase değil. False. False yazıyorsunuz arkadaşlar. False yazdıktan sonra şuradaki online şeyi TRUE'yi siliyorsunuz ve buraya da false yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuradaki şeyi de silip buraya da false yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunlar tamam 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 tamam. Arkadaşlar burada şimdi server ID, yani server'ın ismini diyor arkadaşlar burada. Bunun için işte burada hemen Hamachi'yi açıyoruz arkadaşlar. Bu burada kalıyor böyle. Neredeydi? IP adres. Neyse arkadaşlar buradan şöyle Şu A yönet diye bir şey var arkadaşlar. Bu A yönete tıklıyorsunuz yani A yönet dedim. A'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada yeni bir ağ oluştur ve mevcut bir ağa katıl var arkadaşlar. Siz yeni bir ağ oluştur diyeceksiniz ve buraya istediğiniz şeyi yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonsuz Oyuncu yazmak istiyorum ve buraya da parolamda ne olsun? Tamam. İstediğiniz bir parolayı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz bir parolayı. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oluştur var. Oluştura tıklıyorsunuz. Burada zaten direkt Sonsuz Oyuncu diye oluştu arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Kapat. Abi kapat. Heh. Kapat. Ya abi açılma. Abi ya. Tamam. Açılma be. Açılma be. Neyse buna tıklayalım. Şöyle yap. Bir daha yap. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bekle. Bir daha. Bir daha. Tamam abi açılmasın. Açılın. Evet arkadaşlar, Sonsuz Oyuncu istediğiniz şeyi böyle işaretliyorsunuz. Şurada yeşil yanması gerekiyor. Ve şu an burada 5'te 1 gözüküyor ama biz 15 yaptık tabii onu. Ve arkadaşlar şuradaki şeyi gördüğünüz gibi şu şöyle göstereyim. Şöyle gel abi. Ha. Buradaki şey numarayı gördüğünüz gibi sağ tıklıyorsunuz ve burada IPv4 adresini kopyala var. Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar ve şuraya tıklayıp şöyle yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani burada IPD adresini bunun için, yani bu hamachi bunun için kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hamachi de şöyle bir kalsın. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra şöyle bir bakıyorum. Bakıyorum. Bakıyorum arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar ve çarpıya basıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Burada hemen ops dosyası var. Ops dosyasını arkadaşlar isminiz neyse ve arkadaşınızın ismi neyse onu yazmanız gerekiyor. Eğer ismini yazmazsanız arkadaşınızın ismini ya da kendinizin ismini yazmazsanız ne blok kırabilirsiniz ne de blok koyabilirsiniz arkadaşlar. Neyse yazıyorum. Sonsuz Oyuncu yazdım arkadaşlar. Evet. Kapat diyoruz ve buraya kaydet diyoruz arkadaşlar. Kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, ben şifreyi unutmayayım diye, biraz unutkanımdır, unutmayayım diye buraya şifremi yazıyorum. Evet arkadaşlar yazdım. Bu arada arkadaşlar bu şey sonunda size geceyken sabah nasıl direkt sabah yapabilirsiniz bunun kodunu ve nasıl işte yağmur başladı mı yağmur durdurursunuz onu göstereceğim arkadaşlar. Neyse, Opsa'da kendi isminizi yazdığınıza göre arkadaşlar Minecraft Server 1.7.2 şeyini yine tıklıyorsunuz arkadaşlar iki kere üst üste ve Minecraft'ınızı açıyorsunuz arkadaşlar.
Minecraft'ınızı açtınız arkadaşlar. Açılıyor yani. Ben burada videoyu durdurmak istiyorum arkadaşlar. Geri geleceğim. Minecraft'ın açılması biraz uzun sürdüğü için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi Minecraft'a girdi arkadaşlar. Sonra burada çok oyunculu var. Çok oyunculuya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada doğrudan bağlan var arkadaşlar. Ben zaten buraya yazdım gördüğünüz gibi. Orada hangi numaranız varsa yani şuradaki adresi kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben yapıştırdım. Sonra sunucuya katıl diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdi. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz arkadaşınıza da arkadaşlar oradan yani işte Hamachi'den arkadaşlar hangi şifreyi koyduysanız dediğim gibi o şifreyi veriyorsunuz. Hamachi'den giriş yapıyor. Biraz dünya oluyor şu anda, o yüzden kasıyor. O Hamachi'yi veriyorsunuz arkadaşlar. Hamachi şifresini veriyorsunuz ve direkt zaten giriyor. Girdiğinde de zaten arkadaşlar oynayabiliyorsunuz birlikte. Abi kır. Neyse. Şöyle bir uçalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Ve Sonsuz Oyuncu hashtag ile aşağıda açıklamalar kısmında arkadaşlar bana sorularınızı sorabilirsiniz. Soru cevap yapacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinize.